Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Lütfen like'ları esirgemeyin hocam. Gusuyan'la beraber duo girdim bugün. İkiyiz. Evet, Blue Buff çık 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 seri. Karşıda Granger Orman var. Bir saniye göstereceğim. Şuna bir Q atayım. Tamam. Karşıda Granger Orman, Angela, Arlott, Vale ve Silvana var. Sanki birazcık Athena şart gibi. Silvana'yı tabii ki de parlak zırh koruyor ama bir Athena ile ikisini de hallederiz diye düşünüyorum. Bakacağız tabii durumlara. Şimdi kestik bunu. Gidelim şöyle bir karşı Red Buff'a. Burada tamam. Şu ormanını alalım. Çıkar bu. Çıkmıyor musun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Değdi mi şimdi? Değmemiştir yani bence. Muhakkak değmemiştir bu ilk kan kardeşim. Çünkü Red Buff'ını aldın. Buradan çıkıp gitmen lazımdı. Hiç o kadar zorlama. Neyse şimdi saldırı hızı ver. Blue Buff'ını uçacağım. Birazcık dinleyelim. Dalsın da. Haydi kardeşim haydi. Hızlı yürü birazcık. Kayma skill'in de var. Dur. Zamanlı uçuş yapmaya çalışacağım ama. Canı daha çok ya. Uçalım belki kendisini keseriz. Dur. Dur hocam. Kendisi çıktı. Gel çime geç. Çime geç. Hop. Çok sağ ol. Hadi kardeşim. Bay bay. <laughs> Ya bu çok iyi oldu. Niye biliyor musunuz? Zaten ilk kanı verdi. Red buff'ı boşa gitti. Yani Red buff boşa gitmese bile Golden'ı aldı yine de. Kendisi öldü yani bir kere. Bir de Blue buff'ı gitti. Onu çok kötü başlattık şu an. Granger'a bu şekilde oynamamız lazım. Hero meta hero'su biliyorsunuz. Evet yine de durumlar 1-1. Çünkü Argus öldü maalesef. Ne yazık ki. Silvana'ya. Yaklaşacağım kardeşim. Birazcık sabret Argus. Ve Argus geri öldü. 0-2. Kardeşim tamam şimdi kendini belli ettin yani. Ne bu kötülük? Ne bu çöplük? Bu kadar da olmaz be. Silvana ne haber? Gel de seni bir keseyim. Kaçamayacağını anlayınca skill'ine bastın ama tabi bu ölüm seni kardeşim yine de yakalar. Ben gidiyorum. Bizde ha ne yazık ki hocam bizim takımdan bahsetmedim. Dolaşım yok. Maalesef ki gitti Gus'tan sonra Cecilion aldı. Yani Cecilion da tamamen kabahat var şu anda. Zaten Gus'la duoyum dediğim gibi Cecilion sonradan aldı. Adam tank alacaktı almadı. Ben ne diyeyim ki yani ne yapayım şimdi tankımız yok. Hadi bakalım. Onu bahsetmeyi unuttum bak. Neyse şunu bir kesebilir miyiz? Sanki beni gördü mü bilmiyorum. Hadi Arlott orada dalıyorum valla. Angela'yı keseceğim. Tamam kestik. Çıkalım. Hiç burayı zorlamaya gerek yok. Ya bu kostümü bu aralar seviyorum. O yüzden tekrar bu kostümle girdim. Evet tekrar şimdi alt tarafa doğru yanaşalım. Hem Turtle da var ama tanksız bir takımda Turtle almak güç oluyor birazcık. Tabi belli de olmaz. Bakacağız. Şimdi Silvana'yı kesebilirsek de çok geri oynuyor.
Evet daldı. Ölme Argus, yine ölme. Yine mi öldün? Ölmedi, tamam çıktı. Şöyle. Şöyle. Bunun kaç skill yok ha. Tamam güzel. Güzel temiz çıkalım hemen. 4 tane kill almış oldum. Fakat takım kötü bence ya. Melis de düştü. Yani bir yerden kazanmamız lazım. Her yerden adam kaybetmememiz lazım. Neredesin? Bir görüş versin bakalım. Minyonlara dalarsa görmüş de oluruz. Minyonlara dalmıyor. Ama daldı ama ya o ölmez ki. Melis zaten gelsin koridorunu tutsun. Geç geldi Arlott. Turtle dalıyorlar. Bekle. Bekle, burayı riskli oynamamamız lazım. Düşeriz. Silvana da burada olduğu için dalamıyorum. Yakalarlar. Can toplamak için aldım onu ama çok da toplamadı. Tamam. Tamam saldı. Bekle. Şöyle gir çık yapacağım. Tamam, daha fazla bir şey yapamam ben orada ya. Cecilion gitti. O da gitti. Bu da gitti. Neyse yapacak bir şey yok. 0-3-1 Argus var takımda. 0-2-1 M. Oha oğlum ne yapıyorsunuz siz lan? Melis Fanny diyor. Ne var oğlum, salak mısın sen? Evet salaksın. Fanny yazıyor ya Rabbim sabır ver. Biz burada bir ton işle uğraşıyoruz. Adam hala Fanny diyor. Solo kill verdin adama. Kimse yoktu ki burada. Öldü. Aha Angela girdi lan. Tüh be. Yok yok çık. Granger da burada. Çık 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 çık. Oğlum bu ulti atar. Bir şey diyeyim mi? Şuradan kenardan kıyı köşeden kaçalım. Of. Kötü oyunculara ben artık ağzımı açacağım. Arkadaşlar lafımı esirgemeyeceğim valla. Tabii o dediğimi kesin Feeders'a diyeceğim. Yani benim takımıma gelirseniz skorunuzu çok da aldırış etmeyin. Bir şey demem. 0-5 de olabilirsin ama hani salak gibi ölmezsen ne diyeyim ki? Olabilir yani. Bak Melis yine düştü. Ben bu çocuğun koridorundan çıkmayayım yani. Ne yapayım şimdi? Yengeci alalım bari. Alabilirsek. Valla alamadım herhalde, bilmiyorum. Bu ölmez artık herhalde. Oğlum iyi de vurdum. Yakma var. Hadi öl. Lan ölmedin mi gerçekten? Allah Allah. Ya yine çöpler niye bana gelir ya Rabbim. Solo giriyorum çöp atıyor. Duo giriyorum üçü çöp geliyor. Dolaşım zaten yok.
İyi vuruyorum da. Blue buff'ım yok ki. Devamını getiremem. Neyse tamam, şunu alalım. Yine muhtemelen, yine diyorum gerçi dünkü maçı ben taşıdık kazandık. Ama bu sefer muhtemelen lose gibi ya. Loss gibi, loss evet. Tamam, bu nasıl bir ulti lan, ne yapıyorsun? Bu maç ama zor gibi hocam. Artık bunu kazanamayız. Kazandıramayız da. Gibi duruyor. Çünkü tank yok. Oyun uzayınca bu tipler iş yapamayacak. Gus'la benim gücüm de yetmez. Kırılganız. Turtle alsak takımı bir şekilde toparlar mıyız diye düşünüyorum ama oyunculuk yok. Yine de bir deneyelim.
じっとしていなきゃって。
Belki Turtle'ın verdiği kalkan ile, HP ile bilmem ne ile biraz daha yaşayabilirler. Belki. Belki o da. Granger o tarafta. Çalacağı adam yok burada. Bu tamam. Şimdi bunlar midde. Buradan geçmiyorlar. Hortumunu attı bu. Hop. Güzel. Tamam. Çok iyi. Çok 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 bunu. Oğlum iyi de vurdum biliyor musunuz? Vallahi iyi de vurdum da. Tamam, fazla da riske atmaya gerek yok maçı. Maçı riske atmayacağım. Ne olur ne olmaz. Çünkü ne eller kazanıyorsunuz, ne eller kaybediyorsunuz. Gerçekten bu oyunun hiç sonu belli olmuyor. Aşırı derecede izliyorsunuz. Bir anda bir hatada düşüyorsunuz ve yeniliyorsunuz. Ve evet, o maç 40'a 10 bile olsa, 40 siz olsanız bile yenilebiliyorsunuz. Geldim. Vurdum. Pençeyi de attım. Hadi vur lan artık Cecilion. Vur. Bloom yok çünkü yani yapabileceğim en iyi şey buydu. Çıktım, ölmedi. Neyse, 5-0-1 orman var bizim takımda ve yine de 9'a 13 karşı takım önde. Çok vahim bir durum gerçekten. Sallan şuna dalayım da. Tamam, Angela'nı öldürmez ama en azından sal beni, helalsin. En azından Blue buff'ımın çalmasını engellemiş olduk. Kaçırttık oradan diyecektim, öldü bile. Tamam, şimdi bunu kesinlikle almam lazım. O değil de Lord TF'lerini nasıl yapacağız işte. Tanklayacak adam yok. O yüzden ben birazcık tanklaşmam şart. Çünkü TF'de en önlerde olmam gerekiyor. Lord TF'lerinde özellikle. İyi mi de açtık. O yüzden tanklaşmam çok büyük şart. Mecburen tanklaşacağım. Geldi. Kesemeyeceğiz de. Tamam, acaba dedim ki belki hani Gus'un hasarıyla dedim. Dalamadık tam. Aha kesti lan, helalsin. Ama tamam, ölüm önemli değil yani. Değdi. Granger'ı düşürdün karşı ormana. Çok çok değdi. Melisa baksana. Biz orada neyle uğraşıyoruz, burada ne yapıyor?
Blue buff'ına çaktırmadan sızıntı yapabilir gibiyim. Evet. Granger da zaten ölü. İkisini de alalım. Çünkü gold'unu da alayım. 23 gold çok fazla vermiyor da olsun. Kasılmam da gerekiyor. Üst taraftan Arlott zorluyor. Tamam, itti ve çıktı. Tutalım. Minyon gitmiş bu tarafa. 2'de 2 Granger'dan. Yine 2 düştü. Çok da hakaret etmiyorum tabi biliyorsunuz ama gerçekten kendimi zor tutuyorum ya. Vallahi bak. Vallahi de billahi de. Neyse blue buff'ımızı alacağız. Anti'yi de çıkacağız artık. Yapacak bir şey yok. Ve Midas'la çıkacağım. Düşük HP kalkanı. Antik mantik. Mecburuz yani, mecburuz. Bizi kim koruyacak? Biz nasıl hayatta kalacağız? Evet, şimdi bunları nasıl keseceğiz? Hepsi zırh da çıkmış. Bizim korkunç silah da çıkmamız lazım. Korkunç silahı da şöyle sonlara doğru 7 deniz'i satıp yapabilirim. Şu anda yapamam ama. Tamam, o oradan gitti. Biz bir red buff alalım. Dur, dalabiliriz. Bizimkiler zorluyor. Tamam, öldüyse o halde şunu tutalım. Güzel. Çık. Kuleye vermedik. Canı yok. Bir dahaki turlar vereceğiz de üst taraftan da Silvana yarıyor işte bu sefer. Yani işte her yerden bir olay var. Aa, ne yaptın lan? <laughs> Ha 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 ha. Manyak. <laughs> Deli misin oğlum sen? Ciddili deli arkadaşlar. Yanlış mı bastı? Heyecan mı yaptı? Vallahi ben çözemedim yani. Cecilion da gitti. Tamam, bizim hemen base'e gitmemiz lazım artık. İteceğimiz kadar ittik burayı. Burası bu kadar yeter. Karşıda da fidleyen yok ha. Bize de 3 tane fidleyen atar. Demek ki ben duo girmesem, 2 girmesem 4 tane feeder atacaktı yine bana.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Olsun, benim için ne önemli? Video çıkartmak önemli. Yenilmek hiç mühim değil yani video için ama oran gidiyor işte ya. Oranda ya solo ya duo girdiğim için gerçekten düşüyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu an bu hesap video hesabım ama 5800 Fanny maçı var. Oran 65.5. 65.5 mi? 65.4 olması lazım. 5800 maça ve hep solo girdiğim için. Ya 3 girseydim sürekli 3 bile, hadi 5'i geçtim. O oran kesinlikle 75 üstü olurdu. Gücünüz yetmeyebiliyor. O yüzdendir ki 65.5. Yine iyi bile tuttum bence yani solo gire gire. Full solo hesap bu. Bunu ben video için açtıydım. Kendi ana hesabımın oranı düşmesin solo giriyorum diye. Ama aha bu arada hortuma yakalandık lan. Ama arkadaşlar hep bu hesaptayım artık. Saldım öbürünü.
Bunun hortumuna nasıl yakalandım ya? Uçacaktım oradan, tekrar sonradan girecektim. Abi çok çöpler valla. Bu kulemiz de gitti. Yavaş yavaş yaklaşıyorlar ana kuleye. Biz de hani bayağı kule açtık da sağdan soldan. Ama işte ne olursa olsun ağır bir fark var. Hayret. Melis Arlot'u kesti. Çok da yaşayacağı zaten zannedilmezdi. Argus da düştü ardından. O da düştü. Abi nasıl bir salaksınız ya. Vallahi bak. Ya çıkacak gibi yapıp V ile şöyle ağırdan dönsem keserim bence. Ha? Öl lan. Ha güzel. Ya ben hakaret etmiyorum videolarda. Adam esahtan öyle yani bak. Hakikaten öyle. Ya şimdi mesela erkeğe bu adam erkek dersin. Kadına bu adam kadın. Bu kadın kadın dersin ya. Onun gibi bir şey yani. Bu neyse onu söylüyorsun. Hiçbir şekilde hakaret değil. Kötü konuşma değil yani. Ondan bahsediyorum. Buradan kill çıkartamayız. Adamların savunması var.
Is under attack. Our turret has been destroyed.
Tab biraz da Angela'ya güveniyor. Yani biz canını azaltsak bile Angela hemen ardından ult atacak. Lord'u kontrol edelim de. Her an dalabilirler. Silvana burada. Aha ver lan bunu. Pençe de atalım, tamam. Zaten bunların da Lord'a dalacağı yok. Kes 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 kes. Keseyim mi? Hop güzel. Tamam tertemiz. Çıkıyorum. Hatta ben üst tarafa iteyim. Bu tarafa çekeyim bunları. Şimdi mecbur bu tarafa gelecekler. Hepsi gelecek. Hatta hiç o yüzden zorlamaya gerek yok. Adamlar üst tarafa bir toplayayım bakayım. Yavaştan dağılsınlar. Topladık. Kazanmak için gerçekten tüm püf noktaları kullanıyorum şu anda kafamın içindeki. Hepsini sırayla kullanıyorum hem de. <laughs> Ama yine ona rağmen düşüyorlar. Ona rağmen düşüyorlar. Yani ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Düşüyorsun yani çocuk. Niye oynarsın ki bu oyunu abi? Ben bu şekilde bir oyuncu olsam oynamam ki, sıkılırım. Süre sahip durmaya mı oynayayım yani bu oyunu? Tamam çık. Sıkılırsınız hocam. Niye oynuyorsun? Bir oyunu başaramıyorsan, beceremiyorsan orada dalıyorlar. Bu taraftan da lord çalmak zor ya. İçeriye girsem daha kolay çalıyorum da. Buradan görmeden attım. Aynı anda attık bu arada. Yani salise fark yok bence ama onda kaldı. Tamam çık ya çık. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bizimki gider de bu da ölecek. Tamam lord gelecek, çıkın. Çık. Ha gider ayak kestik onu da.
Tamam. Bu Lord'u o halde savunabiliriz. Çık çık ama çık. Sakın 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 bir salaklık daha yapma. Abi Cecilion'a bakar mısın? Ne yapıyorsun orada? Lord geliyor. Orada ne işin var senin hala ya? Ben oraya gir çık yaparım ama bu sefer Cecilion'da ana dalıyoruz herhalde. Ana herhalde dalmamız lazım. Oyunu bilmediği için böyle deyip arkamdan koşabilir. O yüzden sırf o ölmesin diye ben çıkarım da dalmayacağım. Melis orada Lord mu tutulur? Melis, Melis. Tipe bak, tipe, tipe, tipe bak, tipe. Tamam, hakaret yok. Sabır, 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 sabır. Tut ağzını, tut ağzını. Tut ağzını. 9'ar 8'er kere ölmüşler. Tut ağzını.
女の子は家でじっとしていなきゃって。
Tut, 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 tut. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sakin, sakin. Dur bakayım. Attı ultiyi. Şunu. Bunu keseyim. Al bunu. Aynen. Sol, sağ, sağ, sol. Oha, herkes ölü. Neyse, Allah'tan tutabilecek şeydeyiz şu an koridorları. Tamam, o ultisini almış olduk. Bir şey yaramaz da. Of, of. Bir şey yaramaz da. Bakma, şunu tutalım. Minyonlar büyümesin. Kule itiyorlar tabi kazanmak için ve minyonlar büyütmeler lazım şu an artık. Yine adam doğmasıyla yaşaması 2 saniye falan yani. O da yürüme yolu. O da yürüme yolu. Dünkülere ozon mu içiyorsun demiştim de bunlar direkt ozonu burunlarından çekiyor. Kulak damlası olarak falan kullanıyorlar ozonu. 3-10. Ne yapacağıma karar veremiyorum şu an ya. Karar veremiyorum. Hiçbir şekilde strateji dönen bir maç değil. Saçma salak şeyler dönüyor. O yüzden yani bekliyorum. Tamam. Şurayı tutalım. Bekliyorum, bir şeyler olur belki ekstra diye. Lord evrimleşti. Evet, bu mesaj rakibin hoşuna gitmiştir. Bu ne yapıyor lan? Manyak lan. Valla. Blue buff'ım var da. Aa, zaten küçüğü varmış lan, kesmişler. Öldük. Aha, bu sefer öldük. İyi, tebrikler tebrikler. Hep bir kere de biz ölelim değil mi? Ne kadar kritik zaman olsa da adamlar 7-24 ölüyor zaten. Üçünden bahsediyorum. Bir kere de biz ölelim değil mi? Hakkımız yani. 3-11, 3-9, 2-11 arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani rüyada değiliz yani. Hiçbirimiz rüyada değiliz. Gerçek bu işte. Ya gerçeğin ta kendisi.
Ne yazık ki. Bunlar niye Lord'a dalmıyor lan? Bir tek Silvanalar ölü. Vallahi bunlar da kafa kırık. Oğlum harbi harbi hala dalmıyor bunlar Lord'a. Manyak manyak. Vallahi manyak. Billahi manyak. Bunlar sanırım eğlenme derdinde. Darın darın hallederiz. Nasıl olsa izleriz.
Your team destroyed a turret.
Yani. Başka açıklaması yok. Neyse. Silvana o tarafta. Ama böyle bir anda kesinlikle Lord alınması lazımdı yani. Çok saçma. Dur. Tamam, Silvana kullandıysa bir kere geri çık. İkisine de çarptım bu arada. Bekle, tamam, Veil'in ultisi gitti. Şimdi geri şöyle çıkacaktım da vazgeçtim, adama baktım canı az. Şuradan kaçıyor bu. Hiç risk atmayayım. Tamam. Ne oldu lan? 4 ölü. Bastır. Bastır, bunu da mı kazanacağız? Allah kahretmesin. Bunları da mı kazandıracağız? Bunlara da mı kazandıracağız? Allah kahretmesin. Hakikaten Allah kahretmesin. Yemin olsun başka bir hero olsa bu kadar zorlamazdım. Heh. Güzel. Ama yine de yazık. Üzgünüm. Ne diyeyim ki? Yine biz harici sarı alan yok. Gördüğünüz gibi. Yine biz harici sarı alan yok. Reple. Hiçbir şey yaramayacak da. Yani elden de bu gelir. Başka bir şey gelmez. Ne yapalım? Dövelim mi adamları adres isteyip? Bitseler onu da yaparsın da. Evet, beğeni atıp yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.